Bir soru bir cevaptı bugünkü konuğumuz Ergene Danışmanlık ve H G A Türkiye Başkanı Murat Ergene. Hoş geldiniz Murat Bey.
Hoş bulduk Ayşegül Hanım.
Bugün yeni iş alanları ile ilgili konuşacağız. Covid on dokuz salgını sonrasında öne çıkan yeni iş alanları neler oldu?
Evet, e, ben bunu iki şekilde anlatmak isterim. Bir tanesi pandemiden direkt etkilenen meslekler e, ve bu sebepten ortaya çıkan işler. Bir de zaten dünyada ve Türkiye'de trend olan, gelişmekte olan işler diye ikiye ayırırsak daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Hemen e, anlatırsam, e, birincisi pandemiden direkt etkilenen olduklarından başlıyorum. Uzaktan çalışma, esnek çalışmayla ilgili olan tüm işler. Bunun içinde uzaktan eğitim, online eğitim konuları da var. E, dolayısıyla e, online eğitim içeriği üretmek, uzaktan çalışmayla ilgili e, yazılım ve donanımla ilgili işler ve e, uzaktan çalışmanın verimliliğini ölçmek. Bütün şirketler uzaktan çalışmaya geçti ama e, çalışanların verimliliğini nasıl ölçecekler? Bu şu anda Türkiye'deki şirketlerin önemli bir gündem maddesi. Çünkü bir beş altı ay bir zaman geçti. Artık e, bu yavaş yavaş alıştığımız bir mod oldu şirketlerde. Ama çalışanların verimliliğini de e, yönetmek gerekiyor. Yönetmek için de ölçmek gerekiyor. Dolayısıyla bununla ilgili işler ön plana çıktığını görüyoruz. Bizim önemli müşterilerimizden bir tanesi, hani ismini te- telaffuz etmiyorum burada, perakende sektöründe çok büyüklerden bir tanesi. Bununla ilgili mesela bu, bunu gündem maddesi olarak e, takip ediyor ciddi, ciddi biçimde. E, devam ediyorum. Eğlence platformları. İşte bu Netflix'miş, Digiturk'müş, D-Smart'mış gibi bu tarz. Bunlara içerik üreten, e, içerik üretmeyle ilgili işler. Burada e, görsel tasarımlardan tutun da hani e, bütün bunların senaryo yazılımına kadar bu alanla ilgili işler. Üçüncüsü e, ve dördüncüsünü beraber söylemek isterim çünkü birbiriyle çok bağlantılı. E-ticaret ve lojistik. Müthiş. Hepimizin hayatına e-ticaret ve lojistik girdiği için bununla ilgili e, tüm alanlar, geniş bir alan. E-ticaret, örnek veriyorum, kategori yöneticisi. Bir e-ticaret sitesinde hangi ürünler satılmalı? Kaç liradan satılmalı? Nasıl kampanyalar yapılmalı? Karlılıklar nasıl takip edilmeli? C R M nasıl yapılmalı? Müşterilerin beklentileri nasıl ölçülmeli? E, dolayısıyla e, birincisi bu. Bu alanla ilgili işler çok gelişiyor. Dolayısıyla e, bunu yapabilmek için de bu işin nasıl işlediğini anlamak gerekiyor. Bununla ilgili bir dolu kurslar var. E, sertifika programları var. Üniversitelerde anlatılıyor. E, dünyada M I T, Stanford gibi üniversitelerde ücretsiz online kurslar var. İsteyen e, gerçekten öğrenebilir. E, lojistik bir diğer önemli konu. E, e-ticarette verilen siparişlerin ulaştırılması durumu. Nasıl ulaşacak şirket e, müşterilere? Dolayısıyla tedarik zinciri pandemi döneminde çok aksadı. Dünyada ve Türkiye'de, uluslararası düzeyde ve ulusal düzeyde. E, dolayısıyla tedarik zincirinin, lojistiğin nasıl yürütüleceğiyle ilgili meslekler. Bunlar e, çok etkilendi. E, ve yine biraz tatsız bir konu ama e, pandemiden direkt etkilendiği için birçok şirketimiz zor duruma da düştü. E, bu dönemlerde hukukla ilgili konular, e, bu iflas ve konkordata e, olayları çıktı. Bunlarla ilgili avukatlık, hukuk işleri şu anda çok ön planda e, gibi konular var. Şimdi yani bunlar tabii var daha söylenebilecek, eklenebilecek pandemiden dolayı etkilenen ama e, sağlıkla ilgili işler vesaire gibi hani hastane, e, ilaç sektörü, hani aşı bulma çalışmaları da devam ederken. E, ama ben ikinci kısma geçmek istiyorum. Sorunuz olursa birinci kısmı tekrar döneriz. Zaten trend olan, pandemiden önce de gelişmekte olan meslekler vardı. E, örnek veriyorum. Bunlar e, ileri, yani bazı konseptlerden bahsetmeyeceğim. Üç tane şey var. Hep konuşulan, söylenen. Veri analitiği, ileri veri analitiği, e, yapay zeka, makine öğrenmesi, kısaca dijital dönüşüm danışmanlığı deniyor. Şimdi bunlar bir meslek değil aslında. Bunlar bir olgu, bir konsept, e, adına ne dersek diyelim. Bunlar bütün meslekleri etkileyecek bazı olgular. Dolayısıyla hangi meslekte olursanız olun bunlar etkilenecek. Bunun anlamı şu: hukuk okuyorsunuz ya da doktorsunuz ya da e, e-ticaretle uğraşıyorsunuz ya da bir şirkette yöneticisiniz. Bunların ne olduğunu öğrenmeniz çağı yakalamak için şart. E, onun dışındakiler, şimdi söyleyeceklerim biraz daha öne, klasik ama önemli olan meslekler. Örnek, e, yaşlanan bir nüfus söz konusu. Türkiye'de de bu, bu geçerli. Dolayısıyla yaşlanan nüfusla ilgili yaşlı bakım evleri, fizyoterapistler gibi meslekler ön plana çıktı ve çıkıyor ve bu artacak önümüzdeki dönemde. Ondan sonra siber güvenlikle ilgili konular, e-ticaret diyoruz, bulut bilişim diyoruz, sistem diyoruz. E tabii burada bir güvenlik var ve siber güvenlik çok önemli madde. Freelance çalışma. Çok şükür ki freelance çalışma Avrupa'da, Amerika'da zaten yaygındı. Türkiye'de giderek gelişiyor. Bunun önemli olduğunu düşünüyoruz. Freelance çalışma şu demek, yani yeteneği olan insanların sadece tek bir şirkete bu yeteneklerini ve becerilerini vermesi, kullanması değil, aynı zamanda birden fazla şirkete bu yeteneklerini pazarlaması, satması olacak. Yazılım olan bir tek bir şirket değil, birden fazla şirketle de çalışabilecek freelance çalışma modelinin yayıldığını görüyoruz. Bu belki bu biraz bu dediğim Çalışma modeliyle ilgili bir şeydi. E, İlaç endüstrisi çok gelişiyor. İlaç endüstrisinin önemli olduğunu düşünüyoruz. Ee, uzay çalışmaları var. Dünyada çok ileri gidiyor, e, ileri seviyede. Bunlarla ilgili çalışmalar ön planda. Ee, ama Türkiye'nin gerçeklerini düşündüğümde biraz daha ayağı yere basacak şeyler de çevreyle ilgili ve tarımla ilgili olaylar, tarım mühendisliği, çevre ve iklim değişikliği etkilediği için bunlar birbiriyle çok bağlantılı. Tarım mühendisliği konularının, hayvancılıkla ilgili konuların çok ön planda. İnsanlar yaşadıkça tarım öl, tarım e, ölmeyecek, e, giderek artacak. Çünkü dünya nüfusu artıyor. Dolayısıyla çevre de kirleniyor. Dolayısıyla bu iki konuda şirketler e, çevre ve tarım mühendislerine e, çok e, önem duymaya devam edecek.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Ne demek? Ben çok teşekkür ediyorum. E, bunları sorup gündeme getirdiğiniz için çok e, olağanüstü önemli bir e, görev yapıyorsunuz. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
İyi günler.